Evet, şimdi hangisi ne?
Bu patlıcan, domates, salatalık. Bunlar da kavun, karpuz.
Kavun ve karpuzlarımız.
Hı hı.
Şimdi bu
Şeyleri çok farklı bak. Kavun karpuzun kenarları böyle dilimli.
yaprakları değil mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet.
Sen ekecek misin Elif?
Evet.
Evet, hadi gidiyoruz şimdi ekmeğe.
Dikecek mi? Hadi bakalım bunları toprakla buluşturalım.
Haydi. Evet.
Şunlar ne? O ne?
O mısır bir iki tane kenarına koyacağız. Al da tut şurayı.
Ay babişin sana mısır da ekecekmiş.
Hadi gelin.
Hadi gidiyoruz şimdik.
Bunu da ben ekeyim.
Gel babişim hadi.
Ben ekmek istiyorum.
Gel babişim. Hadi geç.
Evet, kavunumuzu, karpuzumuzu böyle bir yuvarlak yer ayırmışsın anne. Orayı gübrelemişsin.
Evet ya böyle de olur, damlama da olur mesela. Biz buraya damlama yapmadığımız için böyle yaptık.
Evet, bir yuvarlak alana 3 tane mi diktin?
Damladım. Demek böyle hortumlar oluyor.
Diğerine 3 tane. Şimdi buraya da kavun, karpuz.
Şöyle.
4-5 tane dikilebilir çünkü hani hepsi tutmayabiliyor.
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Evet, Elif de babaannesine yardım ediyor.
Hadi. Burası yeter mi?
Bir tane de dikelim.
Eslem, ağaç mı suluyorsun?
Ne?
Ağaç mı suluyorsun?
Evet. Doğmuş da babişime söylüyorum. Diğer ağaçlara sulamak gerek ki susuz kalmasınlar.
Evet, burası ağaçlık olduğu için böyle yerleri böyle ayarlamışlar.
Fındığımız da geldi yanımıza. Eslemciğim ben burayı açayım. Sen bu kavunları koy kızım buraya gel.
Tamam.
Evet. Çıkartacağız.
Fındık, sen de mi yapacaksın?
Fındık. Sen yapamazsın fındığım.
Ver babi.
Eslemciğim gel. Buraya gel babişim.
Ya fındık birkaç fındık kaç.
<laughs>
Gel.
Anne fındık.
Gel gel.
<laughs> Anne seni fındık mahvetti.
Fındık, fındık. Güzel kızım.
Anne
Tamam.
Evet.
bana da
Tut babişim dikiyoruz.
Anne bu ne?
Heh, kavun.
Evet.
Heh, beraber diktik.
Şimdi de Elif ekiyor.
Yapacağım.
Tamam at.
Evet, kenarlarında mısır dikiyoruz.
Al bir tane.
Ver.
Ya güneş alan tarafı olmayacak. Mesela
Bu güneş alıyor mu?
koy.
Bu ne? Bu ne?
At.
Bu ne?
Atamadım.
Bu ne?
3 tane diktik tamam.
Bu ne? Bu ne?
O da fasulye.
Fasulye diktiğimiz zaman onu alıyoruz.
Evet.
Mısır diktiğimiz zaman bu ne?
Şuna gübrelenmemiş.
Evet.
Onu içine yanına koyalım daha güzel.
Bakın mısırlarımıza. Arkadaşlar.
Şimdi bak, sen bir tane ekiyorsun toprağa. Toprak sana birkaç tane mısır verecek. Ne kadar güzel bir
Evet.
Bakın.
şey.
Şunu da
Mesela
Evet, o da fasulye.
dikeyim şuraya. Bunu da bu tarafına dikiyorum Esra.
bakın. Evet.
Evet, 3 tane de buraya ektik.
Şimdi ben görüyorum.
Ekmeye devam ediyoruz.
Sulayalım.
Ben bunu yapacağım.
Hortumu çek de sulayalım bunları.
O elindeki ne fidesi biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Sen söyle. Bak.
Gel çamur etme gel.
O bir salatalıkmış Elif.
Sen gel Elif. Elif, Esra.
Salatalık fidesi. Evet, şimdi sulamasını yapıyoruz.
Şunu şöyle azıcık daha itelim.
Tamam babacığım.
Elif onları diktin mi sen oraya? Sence olmuşlar mı?
Bunu dikiyorum.
Elif salatalık dikiyor ama olmamış ki kızım, oraya dikmeyecek babişin.
Bak diktiler ya.
Hem onların bardaklarını çıkartmamışsın ki.
Yerini gübreleyeceğiz, onun için etmedim.
<laughs> Elif dikmiş kısa yoldan. Evet, sulaması da bitti.
Azıcık daha var yani ya.
Evet, diğer yer sulanıyor şimdi.
Buraları suluyoruz. Fasulye.